Bak oğlum, döverim. Bak oğlum, döverim seni.
Bakın gittikçe lifim bu şekilde çoğalıyor. Çoğalma işlemi zaten aynı. Başa geldiğimde bir tane fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bakın her başa geldiğimde bu işlemi yapıyorum. Üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmadan en dibine atıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya da atıyorum. Toplamda üç tane güzemenin içine atıyorum. üç tane fıstığım açık şekilde. Bakın. Hepsini bir kere de çıkartıyorum. Ve üçer tane yapıp kapatıyorum. Bakın bir, iki, üç. Hepsini bir kere de çıkarıyorum.
Bu lif hem kolay bu model hem de rahatlıkla yıkanabilirsiniz. Çünkü yıkamada uzun lifler daha kolay oluyor.